And, and you're dreaming endlessly, a magic reverie of all that life can be. Though you have suffered pain, your spirit soars and sings. Though sorrow clouds your day, it's sunny skies tomorrow brings. And oh, take my hand, let's be friends forever. And oh, take my hand, alone no more, not ever. Imagine dreams are real, and soon you'll start to feel there's magic all around. And oh, take my hand, love is all around.
Oo!
Teşekkür ederim.
Benim için zevkli küçük hanım. Hop!
Günaydın. Gazetem geldi mi?
Evet, az önce geldi. Ben de posta kutusuna koydum.
Aa, güzel. Aa! Aa, bu bana gelmiş. Aa, aa.
Bir sorun mu var?
Aa. Aa, çaya davet edildim. Aa, aa.
Hmm.
<laughs> Bu harika. <laughs> La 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 la. <laughs> Ah, Marilla.
Ne olduğunu asla tahmin edemezsin.
Mutlaka anormal bir şeydir. Diana'ların bahçesinde canavar mı gördün yoksa Ann?
Hayır, bir daha dene. Bu son şansın.
Deniz kızına mı rastladın yoksa?
Aa, hayır. Bayan Ellen beni çaya davet etti. Benim adıma bir mektup yazmış ve postaneye bırakmış. İşte bak burada. Bayan Anne Shirley. Ne kadar harika değil mi? Daha önce kimse bana Bayan Anne Shirley dememişti. İlk okuduğumda gözlerime inanamadım. Bu mektubu ömrümün sonuna kadar bir hazine gibi saklayacağım Marilla.
Bayan Ellen bana bütün öğrencileri çaya çağıracağını söylemişti. Demek ki senin de sıran gelmiş. Fazla heyecanlanma Ann.
Ha?
Sevinebilirsin ama kendini fazla kaptırma, olur mu?
Marilla. Marilla, Bayan Allen bana bayan diye hitap etmiş. Bu çok özel bir şey. Onun için bu kadar sevindim ben Marilla.
Senin için çok özel olduğunu biliyorum. Ama bu tür şeyleri sakin karşılamayı öğrenmelisin Ann.
Ama bunu nasıl yapacağım Marilla? İlk defa biri tarafından çaya davet ediliyorum. Bu hayatımdaki en ilgi çekici olay Marilla. Çok mutluyum. Hmm. Ah.
Nereye gidiyorsun Ann? Hani bana mutfakta yardım edecektin?
Matthew'ya mektubumu göstermek istiyorum.
<laughs>
Oh, ne fırtına.
Aa, biz de seni merak ediyorduk.
Hava çok kötü. Galiba yarın bütün gün yağmur yağacak.
Aa, Matthew böyle söyleme lütfen. Yarın yağmur yağmaz.
Rüzgar kuzeybatıdan esiyor. Bu genellikle yağmuru getirir.
Bu olamaz. Yarın ben çaya davetliyim. Yağmur yağmamalı. Matthew lütfen yanıldığını ve yağmur yağmayacağını söyle bana.
Tabii yanılıyor da olabilirim ama genellikle tahminlerim doğru çıkar.
Aa, aa, Tanrım benim hayallerim hiç gerçekleşmeyecek mi? Hep böyle oluyor.
Yine ne oldu Ann? Ann? Matthew, bana ne olduğunu anlatır mısın?
Hiçbir fikrim yok.
Tuhaf çocuk.
Hava hakkında konuşuyorduk. Ben yalnızca yarın bütün gün yağmur yağacak dedim, o kadar.
Hı. Şimdi anlaşıldı. Bu çocuğa sakin olmayı nasıl öğreteceğimi bilmiyorum ben.
Ann yalnızca fazla tepki vermekle kalmamış, hayal kırıklığına da uğramıştı. O davete gitmeyi istiyordu çünkü Bayan Allen'ı çok seviyordu.
<laughs> Aman Tanrım. Şu şansa bak. Hayatım tıpkı Lady Cordelia'nınki gibi. Onun da bir sürü hayali var ama hiçbiri gerçekleşmiyor. Hep hayal kırıklıkları yaşıyor.
Anne uzun zamandır Lady Cordelia'yı düşünmemişti. Şimdi onu düşünmek için iyi bir zamandı. Çünkü kaderlerinin aynı olduğunu düşünüyordu. Bununla nasıl baş edeceğini bilemiyordu. Suçlayabileceği biri olsaydı her şey daha kolay olurdu. Neyse ki Matthew tahmininde yanılmıştı. Ertesi sabah hava değişmiş, fırtına yerini güneşe bırakmıştı.
Ha? Aa? Aa? Melekler beni duymuş olmalı. <laughs> Matthew! Matthew! Matthew, buna ne diyorsun? Bugün güneşli ve güzel bir gün olacak.
Ne diyebilirim ki? Tahminimde yanılmışım.
Bu sabah neyi keşfettim biliyor musun Matthew?
Neyi?
Güneşin en iyi dostumuz olduğunu, etrafımızdaki bütün güzel şeyler onun sayesinde yaşantısını sürdürüyor. Bize ışık veriyor ve ısıtıyor. O olmasaydı çiçekler olmazdı, kelebekler olmazdı. Kuşlar ağaçlarda şarkı söylemezdi. Güneş olmasaydı her gün yağmur yağardı. Hayatımız çok sıkıcı olurdu, öyle değil mi? Diana ile ormanda oyun oynayamazdık, dolaşamazdık, ayaklarımızı göle sokamazdık.
Ah, Anne, güneşle ilgili söyleyecek bu kadar şeyi nereden bulabiliyorsun?
Ama söylemekten zevk alacağım bir şey var Matthew. Hiç iyi bir hava tahmincisi değilsin. <laughs> Yanıldığın için çok mutluyum Matthew.
Görüyorum. Ee, ben de her zaman doğru tahminde bulunamam tabii.
Marilla, bugün çok güzel bir gün olacak. O kadar mutluyum ki herkese yardım edebilirim. Sabah Betty'ye bile yardım etmeye çalıştım ama bana kuyruğuyla vurdu.
Onu şaşırtmışsındır.
Keşke hep böyle olsam. Beni her gün çaya davet etselerdi mükemmel bir çocuk olurdum, değil mi?
Ben o mükemmel çocuğu hiç göremiyorum. Çünkü evde olmuyorsun.
Ah? Marilla, ben çok şaşırmıştım. Daha önce hiç çaya davet edilmedim. Ne yapacağımı bilemiyorum. Orada yapılması ve yapılmaması gereken şeyleri bilmiyorum. Keşke biri bunları bana öğretmiş olsaydı. Ama Lady Cordelia her şeyi biliyor çünkü o bir sürü çay partisine gitti. Bu onun için çok normal bir şey. Ama ben yanlışlık yapmaktan korkuyorum. Ya hata yaparsam, ya fincanı düşürüp kırarsam ya da çayı örtüye dökersem o zaman ne yapacağım ben Marilla, ne yapacağım?
Yanına bez için sıcak su koydum.
Ah, teşekkür ederim.
Marilla söyler misin? Bir dilim daha pasta istesem bu kabalık olur mu acaba? Söylesene.
Hmm. Bu soruya evet ya da hayır diyemeyeceğim. Çünkü bazen on dilim bile yesen kabalık olmaz ama bazı durumlarda bir dilimden fazla yememelisin. Bence fazla heyecanlanıp hata yapmaktan korkuyorsun sen. Gittiğin yerdeki ev sahibine göre hareketlerini ayarlaman yeterli olacaktır. Zaten misafirlikte nasıl davranman gerektiğini biliyorsun.
Evet, haklısın. Hem Bayan Ellen çok cömert bir kadın. Misafirlerinin bol bol pasta yemesi hoşuna gidecektir, öyle değil mi Marilla?
Hı hı.
La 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 la. La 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 la. <laughs> Bu harika böğürtlenlerin hepsi olmuş. Hepsi de harika görünüyor. Ha? Ah tanrım, daha önce hiç bu kadar büyük böğürtlenler görmemiştim. <laughs> Ah. Ah! Ay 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 ay! Aa, aa. Hazır düşmüşken şuradaki büyük böğürtlenleri toplayayım bari. Tepedeyken buraya yetişemezdim. Bazen kötü şans iyi şansa dönüşüyor. Marilla, sana daha önce sevgilisinin sevdiği meyveleri toplamak için dağa çıkan adamı anlatmış mıydım söylesene. İlk duyduğumda bunu neden yaptığını anlayamamıştım ama şimdi anlıyorum. Onun için bazı fedakarlıklara katlanmak istemiş.
E neden suya düştüğünü söylemek yerine hikayeler anlatıyorsun bana.
Ha? Aa.
Her tarafı ıslattın.
Ha, sence bunu ona söylemeli miyim? Onun için böğürtlen toplarken hayatımı tehlikeye attığımı söylesem acaba nasıl tepki verir? Romantik midir?
En, Git ve üstünü değiştir.
Ah. Hmm.
Anne akşamüstü Bayan Allen'ın evine doğru yola çıkmıştı. Üstüne pazar günleri giydiği giysisini giymişti ve şapka takmıştı. Tabii böğürtlenlerini de yanına almıştı. Onları çok dikkatli taşıyordu çünkü bir tane bile düşürmek istemiyordu.
Kalbim o kadar hızlı atıyor ki neredeyse dışarı çıkacak. En şöyle hemen kendine gel. Bu kadar sinirli olmana hiç gerek yok. Bayan Allen çok tatlı bir kadın ve eminim pastası da çok güzeldir. Şimdi kendine gel ve gidip kapıyı çal, hadi bakalım.
Anne Shirley, senin neyin var? Neden orada dikiliyorsun öyle? Seni bekliyordum, hadi gel.
Davetiniz için teşekkür ederim. Umarım vaktinden önce gelmemişimdir efendim.
Aa, hayır, tam zamanında geldin. Ben de tam seni karşılamaya çıkmıştım.
Biraz sinirliydim. Sizinle burada konuşmamız iyi oldu. Şimdi içeriye daha rahat girerim.
<laughs> Buna sevindim. Ama sinirli olmanı gerektirecek hiçbir şey yok hayatım. Hadi içeri girelim Bayan Shirley.
Ah, Bayan Shirley dedi. <laughs>
Anne içeride bir misafir daha olduğunu görünce şaşırmıştı. Bayan Allen küçük bir kız daha davet etmişti. Adı Loretta Bradley'di. White Sand'deki okuldan gelmişti. Hemen hemen Anne'le aynı yaştaydı.
Bu sabah bunları sizin için topladım.
Aa, böğürtlene bayılırım. Çok lezzetli görünüyorlar.
<laughs>
Teşekkür ederim Anne. Bunları bulmak çok zor olmuştur.
Aa, hayır. Yalnızca onları toplarken suya düştüm efendim. Giysilerim sırılsıklam oldu.
Ah, suya mı düştün?
Bayan Cuthbert bana her zaman çok dikkatsiz olduğumu söyler efendim. <laughs>
<laughs> Evet, seni çok iyi anlıyorum Anne. Ben de eskiden senin gibiydim. Ay, hep suya düşerdim.
Ah, siz mi? Gerçekten mi?
Evet, gerçekten. Umarım yaralanmamışsındır canım.
Hayır, hala tek parçayım.
<laughs> Neden oturmuyorsunuz? Siz sohbet ederken ben de çay demlerim.
Anne başlarda sinirliydi ama Bayan Allen sıcak gülümsemesiyle onu rahatlatmayı başardı. Masa tam Anne'in hayal ettiği şekilde hazırlanmıştı. Anne hareketlerine dikkat ediyor ve Marilla'nın söylediklerini aynen uyguluyordu.
Bayan Allen masaya Anne'in getirdiği böğürtlenlerden de koymuştu. Bu Anne'in çok hoşuna gitti. Hele Bayan Allen bir tane yiyip de çok lezzetli olduğunu söylediğinde neredeyse mutluluktan havaya uçacaktı. İleride hep böyle çay partilerine katılmaya karar verdi.
What joy doth cause my heart to sing? What splendor doth sweet summer bring? 'Tis goodly gifts bestowed upon us. In blushing youth doth bloom the summer rose. Her fragrant sighs, sweet symphonies compose. Let us sing, praise and sing of God's garden. 'Tis through His grace that we are pardoned. Let us sing, praise and sing, we are pardoned. We're flowers all in God's own garden.
Harika, harika.
<laughs>
Merhaba Anne, nasılsın?
Davetiniz için çok teşekkür ederim Bay Allen.
Hmm, güzel bir şarkıyla karşılanmak hoşuma gitti.
Seveceğini biliyordum. Anne'in sesi çok güzel. Bence kilise korosuna katılmalı.
Ah!
Neden olmasın? Arkadaşım Diana da bir süredir koroda.
Biliyorum, Diana'nın çok güzel bir sesi vardır. Şu anda o kadar heyecanlıyım ki anlatamam efendim. Elim ayağım birbirine girdi. Heyecanlanınca hep böyle olurum ben. Ne yapayım?
<laughs> Umarım kısa sürede sakinleşirsin. Çok heyecanlı bir yapın var.
Evet, bence de. Beni çok mutlu ettiniz.
Seni mutlu edebildiğime sevindim.
Aa, Loretta, bakar mısın? Gitme vakti geldi, seni evine götüreyim. Yani sen istersen kalabilirsin. Nasıl olsa evin yakın, öyle değil mi?
<laughs>
Hmm. Hadi içeri gelen. Meyve suyu ister misin?
Midemin buna sevineceğine eminim.
<laughs>
<laughs>
O resmi çok beğenmiş gibi görünüyorsun.
Aa, özür dilerim, o kadar uzun bakmak istememiştim.
Önemli değil. İstediğin kadar bakabilirsin. O resmin bir adı var. Hazreti İsa yanına gelen bütün çocukları kutsar hayatım.
Bu resim geçmişi hatırlamama neden oldu. Dünyada tek başıma olduğumu düşündüğüm zamanları hatırladım efendim. Resimde arkada duran şu küçük kız bana benziyor. Mavi elbiseli olan. O benim. Tıpkı bana benziyor.
Sakın üzülme.
Onun çok üzgün olduğunu hissediyorum. Onun da anne babası yok. Bundan eminim. O da kendini yalnız hissediyor. Bunun için çok üzgün. O da peygamberin yanına gidip kutsanmak istiyor. Ama o kadar utangaç ki bir türlü gidemiyor. Onun için arkada kalmış. Hazreti İsa'dan başka kimsenin onu görmesini istemiyor. Onun neler hissettiğini çok iyi biliyorum Bayan Ellen. Kalbi çok hızlı atıyor çünkü çok korkuyor. Tıpkı benim Bayan Cuthbert'e onlarla kalıp kalamayacağımı sorduğumda alacağım cevaptan korktuğum gibi efendim. Küçük kız çok korkuyor. Peygamberin onu fark etmemesinden korkuyor. Bayan Ellen, lütfen bana peygamberin onu fark ettiğini söyleyin.
Hayır, tabii ki onu fark ediyor.
Evet, o anı gözümün önüne getirebiliyorum. Kız çok yavaş bir şekilde ona yaklaşıyor. Çok yavaş ve sessiz bir şekilde. Hiç konuşmuyor çünkü diğerlerinin onu görmesini istemiyor. Gidip onun yanında duruyor. Hazreti İsa onu görüyor ve kutsuyor. Artık o çok mutlu. Acaba Hazreti İsa neden hiç gülmüyor? Oysa yanındaki çocuklar çok terbiyeli görünüyorlar. Böyle bir durumda gülümsemesi gerekmez miydi? Neden mutsuz gibi duruyor efendim? Her zaman her zaman gülmesi gerekmez tabii ama en azından biraz gülümseyebilirdi. Resmi yapan onu neden bu kadar ciddi çizdi acaba? Çok merak ediyorum.
Anne Shirley, ne zaman istersen bana gelebilirsin. Sana her zaman vakit ayırırım. Bana geçmişini anlatmanı istiyorum canım.
Peki Bayan Ellen. <laughs> Marilla! Çok güzeldi. Hatta gerçek olamayacak kadar güzeldi. Tıpkı bir rüya gibiydi. Hala buna inanamıyorum Marilla. Sana her şeyi anlatmak isterdim ama nereden başlayacağımı bilemiyorum. Şu kadarını söyleyeyim, süperdi.
Muhteşemdi, muhteşem. İleride ben de rahip eşi olmak istiyorum. Eminim o benim saçımın kırmızı olmasına önem vermez. Bir rahibin eşinin saç rengi önemli değildir. Hiçbir rahip saçları kırmızı diye bir insandan nefret edemez, öyle değil mi Marilla? Beni her şeye rağmen sever. Onlar için önemli olan iyi bir kalbimin olmasıdır.
Benim için çok ağırsın Ann.
Gerçekten mi?
Korkarım öyle.
Daha sonra Bay Allen Loretta'yı evine götürdü. Ben biraz daha kaldım. Bayan Allen'la meyve suyu içtik ve sohbet ettik. Kendimle ilgili her şeyi ona anlatmamı istedi. Ben de her şeyi anlattım Marilla. <laughs> Bay Thomas'ı, Katie Murray'i, Violetta'yı, her şeyi. Buraya ilk geldiğimde olanları da anlattım.
Umarım gevezeliğinle bayan elini bayıltmamışsındır Ann.
Biliyor musun, o da benim yaşımdayken geometrisi zayıfmış ve bir sürü hata yaparmış. Onun gibi bir insanı tanıdığım için gerçekten çok mutluyum Marilla.
Marilla, Marilla, Marilla!
Ha?
Çok kötü haberlerim var.
Rachel, böyle koşmamalısın.
Hala kulaklarıma inanamıyorum. Adaya gelen yeni öğretmen hakkında söyleyeceklerime inanamayacaksın. Yeni öğretmen bir kadınmış.
Ah harika. Ben de bunu istiyordum zaten.
Bugünlerde her şey olabilir Rachel.
Nasıl biri olduğunu gördünüz mü? Genç biri mi?
Nasıl biri olduğu umurumda değil. O bir kadın. Bu normal bir şey değil. Daha önce buraya hiçbir kadın öğretmen gelmemişti.
Hı hı.
Bu çok saçma, öyle değil mi?
Buna neden bu kadar karşısınız? Bu kötü bir şey değil ki. Bay Phillips çok mu iyiydi sanki? Yeni öğretmenin adını öğrendiniz mi? Biliyor musunuz?
Aa, öğrendim evet. Adı Muriel Stacy. Konuşurlarken duydum.
Aa, Miorio Stacy. Çok güzel bir isim. Hoşuma gitti. Kulağa romantik geliyor. Bayan Elin kadar güzel ve sıcakkanlı olduğuna eminim. Yarın onunla tanışacağım için sabırsızlanıyorum. Yaşasın! Yeni öğretmenimiz bir bayan. Ah! Bu iyi haber için çok teşekkür ederim Bayan Lindy. Hemen Diana'ya haber vermeliyim.
Ann, kovayı burada mı bırakacaksın?
Ah.
Ah, ah, soft whispers on the breeze, the wood nymphs in the trees are calling out your name. They offer you their gift, sweet fragrance fills the air, the magic of a moonlit night and nightingale's song to share. And, and stay, yes you can, where happy hearts can roam. And, and stay, yes you can, you have found a home.